Merhaba. 11. sınıf Fen Lisesi Matematik Ders kitabındaki fonksiyonlarda uygulamalar konusuna ait alıştırmaları çözmeye başlıyoruz. Birinci sorumuzda bakın bir f fonksiyonuna ait grafik verilmiş. Bu fonksiyona ilişkin A şıkkında eksenleri kestiği noktalar soruluyor. Fonksiyonun eksenleri kestiği noktalar burası eksi 4,0 noktasıdır. Yazalım. A şıkkı eksi 4,0 noktası. Başka eksi 2,0 noktası var. Başka orijinden geçiyor bakın 0,0 noktası var. Başka bir de x eksenini 4,0 noktasında kesiyor. Bu şekilde eksenleri kestiği noktaları ifade etmiş olduk. Şimdi B şıkkına geçelim. Fonksiyonun pozitif ve negatif olduğu aralıkları belirtmemizi istiyor. Bu fonksiyonun x ekseninin üstünde kaldığı kısımlarda pozitif değerler alır. X ekseninin altında kaldığı kısımlarda negatif değerler alır. Bakın şu kısımda x eksenin üstünde kalmış. Şurada x eksenin üstünde kalmış ve şu kısımda da yine x eksenin üstünde kalmış. Buralarda pozitif değerler alıyor. O halde eksi sonsuz virgül eksi 4 açık aralığında pozitif değerler alıyor. Eksi 2 ile 0 arasında yine pozitif değerler alıyor. Benzer şekilde 4'ten artı sonsuza kadar bu açık aralıkta da yine pozitif değerler alıyor. O halde bunlar pozitif değerler aldığı kısımlar. Şimdi negatif değerler aldığı kısımları ifade edelim. Bunlar da x ekseninin altında kalan kısımlar. Eksi 4 ile eksi 2 arası. Ve 0'dan 4'e kadar olan açık aralık. 0,4 açık aralığı. Bunlar da fonksiyonun negatif değer aldığı aralıklar. C şıkkında fonksiyonun artan ve azalan olduğu aralıkları söylemiş. Bir fonksiyonun artan olabilmesi için x değerleri arttıkça buna karşılık gelen y değerlerinin de artması gerekir. Ancak azalan olması için fonksiyonun x değerleri arttıkça buna karşılık gelen y değerlerinin azalması gerekiyor. Dolayısıyla bunu basit bir şekilde şöyle yorumlayabiliriz. Grafik verildiğinde x ekseni üzerinde sağ tarafa doğru gittikçe eğer bir dağın tepesinden aşağı inercesine rakımın azalması gibi şurada bakın yokuş aşağı iniyorsak burada fonksiyon azalıyor deriz.
Ancak bir dağın tepesine çıkar gibi, tırmanır gibi ise, rakımın artması gibi ise burada da grafik bakın yukarı doğru çıkıyor. Fonksiyon burada artıyor deriz. Fonksiyon şu kısımda tekrar azalmaya geçmiş. Şurada tekrar artışa geçmiş. O halde azaldığı kısım eksi sonsuzdan geliyor. Bakın nereye kadar? Eksi 3'e kadar. Başka azalan olduğu kısım bir de eksi 1'den x değerlerine bakıyorsunuz. Bakın x değeri eksi 1'den 2'ye kadar. Eksi 1'den 2'ye kadar yine fonksiyon nedir? Azalandır. Fonksiyonun azalan olduğu en geniş aralık dese mesela bu aralıkları birleşim biçiminde yazabilirim. Burada aralıklar dediği için ayrı ayrı belirtmemiz yeterli olacaktır. Şimdi artan olduğu aralıkları ifade ediyorum. Eksi 3'ten eksi 1'e kadar. Bakın bu artan azalan aralıkları belirtirken kapalı aralık alıyoruz. Tabi burada eksi sonsuz artı sonsuz uç noktalarda ise sonsuz aralıkları sonsuz ifadeleri değil mi aralığa dahil edilmez. Reel sayı olmadığı için. Artan olduğu bir diğer aralıkta 2'den sonsuza kadar. 2'den kapalı, sonsuzdan açık. Bu da fonksiyonun artan olduğu diğer aralık. Ç şıkkına geçelim. Burada da fonksiyonun eksi 4,4 kapalı aralığında maksimum ve minimum değerlerini bulmamızı istemiş. Bakın maksimum değer fonksiyonun alabildiği en büyük değerdir. Bu aralıkta fonksiyonun alabildiği en büyük değer bu noktadadır. Eksi 1, burada eksi 1,1 noktası fonksiyonun bu aralıktaki maksimum noktasıdır. Ve maksimum değer de y ekseni üzerinde karşılık gelen değeridir. Maksimum değer 1. Evet, maksimum değerini bulduk. Şimdi minimum değerini ifade edelim. Bu aralıkta fonksiyonun en küçük değeri aldığı nokta bu noktadır. 2 virgül eksi 2 noktası. Fonksiyonun aldığı değerler y ekseni üzerinde olduğu için aldığı en küçük değer yani minimum değer eksi 2 olur. İkinci sorumuzda 405 metre yükseklikten serbest bırakılan bir cismin 3. ve 5. saniyeler arasındaki ortalama değişim hızının kaç metre bölü saniye olduğu soruluyor. Şimdi ortalama değişim hızı 3. saniye ile 5. saniye arasındaki yer değiştirme ile alakalıdır. Değil mi? Yani bu 2 saniyelik süreç içinde ne kadar yer değiştirdiğini hesaplamamız gerekiyor aslında. Burada yüksekliğin zamana bağlı değişimini ifade eden bir kuralımız verilmiş. 405 eksi 1 bölü 2 G T kare. G burada yer çekim ivmesi olarak 10 alabileceğimiz ifade edilmiş. T zaman yerine 3 ve 5 yazarak sonuçlar hesaplayacağız. Şimdi bakın biz şu kısmı hesaplamamız aslında yeterli. T yerine ben burada 3 yazacak olursam 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı T yerine 3 yazacak olursam 3'ün karesi 9. 9 çarpı 10 90, 90 bölü 2'den 45. Demek ki 3 saniyedeki yer değiştirmesi 45 metre olurmuş. 3 saniyede şöyle bir noktaya gelir. 45 metre aşağıya iner bu top. 3. saniyede bulunduğu yer burası. Burası 3. saniye. Peki şimdi 5. saniyede de şöyle bir noktaya gelmiş olsun. 5. saniye. Burasının ne kadar uzaklık olduğunu, ne kadar yol aldığını hesaplayalım. Bu sefer t yerine 5 yazacağım. 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı 5'in karesi. 5'in karesi 25 çarpı 10 250. 250'yi de 2'ye bölersem burada da 125 metre aşağıya indiğini, yer değiştirdiğini söyleyebilirim. Bakın buradan buraya tam 125 metre yer değiştirmiş oluyor. Şimdi dolayısıyla biz bu ortalama değişim hızını şu şekilde hesaplayabiliriz. 125 eksi 45 bölü 5 eksi 3. 5. saniye eksi 3. saniye. Buradan elde edeceğimiz sonuç 80 bölü 2, bu da eşittir 40 metre bölü saniye olacaktır. Şu formülü doğrudan kullanırsak bakın 405'ten bir eksilme söz konusu olduğu için bu yere olan uzaklığı ifade ediyor. Kalan yüksekliği ifade ediyor. Bu kalan yükseklik sürekli azaldığı için bu kalan yüksekliğe göre hesaplarsak sonucu negatif elde ederiz. Oysa ki burada 3. saniye ve 5. saniyeler arasındaki ortalama değişimden bahsediyor. Yer değiştirmeden bahsediyoruz. Hız derken bakın hızın yönelmesi yönü nedir? Aşağı doğrudur. O zaman bu şekilde bir hesap yapmamız doğru sonuç verecektir. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki doğrusal grafiklerde, bakın doğrusal grafik olması burada önemli.
Murat ile Merve'nin hızlı okuma kursuna gitmeden önce ve gittikten sonra olmak üzere saniye cinsinden süreye bağlı olarak okunan kelime sayılarını gösteren grafikler verilmiş. Sol taraftaki hızlı okuma kursundan önce, sağ taraftaki hızlı okuma kursundan sonrası. Şimdi burada biz A şıkkında Murat ile Merve'nin her iki durumdaki okuda kelime sayısının geçen zamana göre ortalama değişim hızlarını bulalım istiyoruz. Bakın grafikler aslında burada 0,10 kapalı aralığından bahsetmiş ama grafikler 0,5 aralığına ele almış. Bunun bir önemi yok. Çünkü burada doğrusal grafikler olduğu için aslında burada ortalama değişim hızı eğimi verir. Doğrunun eğimi her yerde sabit olduğu için hangi aralığı aldığımızın bir de önemi kalmayacak. Dolayısıyla Merve'ninkileri burada üstte ifade edeyim önce. Bakın burada Merve'yi kırmızı ile göstermiş bakın. 36'dan 0'ı çıkarıyorum. Eksi 5'ten de 0'ı çıkarıyorum. Dolayısıyla 36 bölü 5 olarak doğrudan elde edebilirim. Dedim ya az önce aslında bu eğim demektir. Doğrudan y'nin x'e oranı da bize eğimi verdiğine göre 0'ı çıkarmamıza aslında gerek yok. Çünkü orijinden geçen doğruların eğimi değil mi? Doğrudan üzerindeki bir noktanın ordinatının apsisine oranı şeklinde ifade edilebilir. Ama orijinden geçmiyorsa doğru, y'ler farkının x'ler farkına oranı bize eğimi verecektir. Bu da ortalama değişim hızıdır zaten. Şimdi Merve'nin diğer durumdaki ortalama değişim hızı o halde 52 bölü 5 olacaktır. Yani 52 eksi 0 bölü 5 eksi 0 yazmamıza gerek yok. Peki burada Murat'ın ilk durumdaki hızı neydi? 32 bölü 5. İkinci durumdaki hızı 48 bölü 5. Şimdi A şıkkının çözümünü yaptık. B şıkkında ise kurstan sonra Merve'nin ve Murat'ın ortalama değişim hızlarının oranı soruluyor. Kurstan sonra Merve'ninki 52 bölü 5'te bölü Murat'ınki de 48 bölü 5'ti. Bunları birbirine oranlayınca zaten ters çevirip çarpınca 5'ler sadeleşecektir. 42 bölü 48 kalır. Şimdi her iki değeri de 4'e bölecek olursam 13 bölü 12 sonucunu elde edebilirim.
Dördüncü ve son sorumuz. Aşağıdaki tabloda f doğrusal fonksiyonunun, bakın yine doğrusal fonksiyon olması önemli, aldığı bazı değerler gösterilmiş. Bu fonksiyon için aşağıdakilerden hangileri doğrudur diyor. A şıkkında f fonksiyonu 0,9 aralığında artandır diyor. Artan olabilmesi için bakın x değerleri 0'dan 9'a artarken buna karşılık gelen fx değerleri y değerleri de artmış mı? Evet, 7'den 25'e onlar da artmış. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur. F fonksiyonu bu aralıkta artandır. Aslında f fonksiyonu her yerde artandır. Çünkü doğrusal fonksiyon olduğu için doğrunun herhangi bir parçasında artansa bütününde de artan olduğunu söylemek mümkün. Eğimi sabit çünkü. B şıkkında f fonksiyonun kuralı 2x artı 7 biçimindedir diyor. Bu da doğru. Bunu aslında biz doğrudan kuralı tespit edebiliriz. Bu kural verilmese bize. Çünkü bu bir doğru olduğu için grafiği bir doğru belirtir. Bakın doğrusal fonksiyon olduğu için 0,7 noktasından ve 3,13 noktasından geçtiği iki nokta bilinen doğru denklemini yazarak bu kuralı oluşturabilirim. Veya doğrusal fonksiyonların denklemi nasıl oluşturuluyordu? Diyorduk ki fx eşittir ax artı b olsun, değil mi? Burada 0 için sonuç 7. Yani x 0 iken sonuç 7. Bir denklem. Sonra 3 iken 10, 13 olmuş ikinci denklem. Bunları yerine yazarak a'yı b'yi bulup f fonksiyonun kuralını elde edebiliriz. Ancak burada değerler yerine yazıp sağlatılarak bu kuralı sağlayıp sağlamadığı kontrol edilebilir. Mesela x yerine 0 yazdığımda sonuç 7 geliyor mu? Bakıyorum 0 yazdım 7 geliyor. Sağladı. 3 yazınca 13 geliyor mu? Evet. 2 kere 3 6. 6 7 daha 13 verdi. Diğerlerini de deneyebilirsiniz. Hep sağlayacaktır. Dolayısıyla bu fonksiyonun kuralı budur dersek yanlış olmaz. C şıkkına gelelim. 9,12 kapalı aralığında f fonksiyonunun ortalama değişim hızı 3'tür diyor. Şimdi ortalama değişim hızını biz nasıl buluyorduk? Fx değerlerinin farkını x değerlerinin farkına bölüyorduk. Yani y'ler farkı bölü x'ler farkı. Bir yerde eğim oluyor değil mi bu? O halde 12 noktasında aldığı değer 31 eksi 9 noktasında aldığı değer 25 bölü sonra 12 eksi 9. 31'den 25'i çıkartınca ne kaldı? 6. Paydasında 12'den 9'u çıkartınca 3 kaldı. 6 bölü 3'ten de ne elde ettim? 2. Bakın ortalama değişim hızı 3 demiş. Demek ki bu yanlış. Bakın ortalama değişim hızı ne geldi? 2 geldi. Zaten bu doğrunun eğimi 2 idi. Bakın şuradaki şu kural gereğince hani y eşittir Mx artı n biçiminde olduğunda x'in katsayısı eğimi verirdi değil mi? Burada eğim zaten 2. Bu bizim ortalama değişim hızımızı belirtiyor aslında. Dolayısıyla C şıkkı yanlış oluyor. Peki Ç şıkkı f fonksiyonu y eksenini 0,7 noktasında keser diyor. Evet, bu bir doğru olduğuna göre doğru y eksenini tek bir noktada kesecektir. Benzer şekilde x ekseni de tek bir noktada kesecektir. Biz bir fonksiyonun y ekseni kestiği noktayı bulmak için x yerine 0 yazarız değil mi? Evet, x yerine 0 yazdığımızda y'yi 7 noktasında kestiğini zaten burada ifade etmişiz. Dolayısıyla Ç şıkkı doğru olacaktır. Ya da şu denklemde x yerine 0 yazınca y'nin 7 geldiği yine görülebiliyor bakın. Böylelikle 11. sınıf Fen Lisesi Matematik ders kitabındaki fonksiyonlarda uygulamalar konusuna ilişkin 4 tane alıştırma sorumuz vardı. Bunları tamamlamış olduk. Dersimizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenirseniz memnun olurum. Hoşça kalın.